Beyazay Kırşehir Şube Başkanı Adnan Göçmen, 3 Aralık Dünya Engelliler Günü mesajında, engelli bireylerimiz toplumumuzun bir parçasıdır. Engellilik, yalnızca belirli bir kesimin değil toplumun bütününün duyarlılığı ve katkısını gerektiren ortak bir meseledir. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü vesilesiyle özellikle ifade etmek istiyorum ki, engelli bireylerimizin eğitimden sanata, spordan sosyal hayata kadar her alanda gösterdikleri azim ve başarılı hikayeleri bizlere ilham ve gurur kaynağı olmaktadır. Hayata olan tutkuları, inanç ve kararlılıkla mücadeleleri ve yüzlerindeki mutlulukta engelli bireylerimizin başarılarını desteklemek ve potansiyellerini ortaya koyabilecekleri fırsatlar yaratmak en büyük hedefimizdendir. Engelsiz bir Kırşehir ve engelsiz bir Türkiye'de ideal doğrultusunda, birlikte inanarak, birlikte emek vererek tüm engelleri birlikte aşacağımıza yürekten inanıyorum. Hayat boyunca her birimizin karşısına çıkan engellerin sevgi, dayanışma ve hoşgörü ile aşıldığı bir dünya dileğiyle tüm engelli vatandaşlarımıza ve ailelerine sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir yaşam diliyorum.